Merhaba, bugün sistem analizi ve tasarımı dersi kapsamında geliştirdiğim, kuaförlerden spor salonlarına kadar farklı sektörlerdeki işletmelerin randevu süreçlerini tek bir merkezden esnek ve verimli bir şekilde yönetebilmesini sağlayan web sitesi platformumu tanıtacağım. İşletme yönetiminde randevu karmaşasına son veren, hem işletme sahibinin hem de müşterinin hayatını kolaylaştıran bir yönetim sistemi amaçladık. Yeni nesil bir randevu sistemi amaçladık. İlk olarak bu web sitesini tasarlarken kullandığım şeylerden bahsedeyim. Frontend olarak HTML ve CSS kullandım. HTML kodlarım 4 ayrı başlıkta. Backend olarak da Python kullandım. Burada da Python kodları var. Diğer mikro web çatısı olarak da Flask'ı tercih ettim backend kısmında. Database olarak da SQLite kullandım kurulumunun kolaylığından dolayı. Kodlarım bu kadar. Şimdi web sitesini göstereyim. İlk olarak kayıt olalım. Rastgele bir şeyler yazacağım. Şifrem de 123 olsun. Buradan rol seçebiliyorum işletme sahibi, müşteri olarak. Önce bir işletme sahibi olarak girelim. Şu an işletme olarak kayıt oldum. Bu işletme sahibi panelimiz. Buradan yeni işletme ekliyoruz. Mesela bir berber ekleyelim. Burada direkt berber çıktı. Burada bir açıklama girebiliyoruz. Burada da çalışma saatleri kısmı var. İşletmemiz ne zaman açılıyor, ne zaman kapatıyorsa buraya yazacağız. Direkt burada yazan örnek saati girelim. 9'da açılsın, 6'da kapansın. Evet, şu an bir tane işletme girdik. Bir tane daha girebiliriz. Kafe diyeceğim. Saatleri yine aynı olsun. Oluştur dedim. Ve çıkış yapayım. Bu sefer de müşteri olarak kayıt olacağım ve randevu alacağım. Buna bakalım. Yine şifrem 123 olsun. Rol müşteri. Burada işletme panelinde oluşturduğumuz işletmeleri görebiliyoruz. Buralardan randevu alabiliyorum. İstersem işletme panelinden bir daha giriş yapıp birkaç tane daha işletme açabilirim buraya. Şu an iki tane oluşturduğum için iki tane var. Örneğin berber randevu almak istiyorum. Berber randevu alayım. Devam et diyorum. Buradan tarih gireceğiz tabii öncelikle. Burada tarih kısmı var. Örneğin 23 Aralık'ı alayım. Buradan saat seçebiliyoruz. Saatimiz de örneğin 12.00 olsun.
Devam et dedim. Burada randevularım kısmına düşüyor. Kafeden de randevu alacağım bir tane. Bu da 23 Aralık olsun. Saati de 16.00 olsun. Devam et dedim. Burada randevularım kısmına düştü ikisi de. Şimdi işletme sahibi olarak tekrar girelim. Evet, burada şu an işletme sahibi olarak giriş yaptım. Ve işletmelerimize randevu alan kişileri görebiliyoruz. Saat kaç aldığını görebiliyoruz. Bu isimde bir kullanıcı 12.00'a berberimize randevu almış. Burada da 16.00'a farklı bir kullanıcı yine randevu almış. Burada işletme sahibi panelinde bunları görebiliyoruz. Web sitem bu kadardı. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.